Bugün 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü kapsamında İHH İnsani Yardım Vakfımız 81 ilden yaklaşık 350 yardım tırını bölgeye gönderiyor.
2020 yılında göç yollarında ve mülteci teknelerinde yaşamını kaybeden savaş mağdurları ve ülkesini terk etmek zorunda kalan milyonlarca mülteci var. Bir tarafta sınırsız imkanlara ve zenginliklere sahip olan ülkeler varken, diğer yanda en temel gıdaya ve temiz suya ulaşamayan ülkeler ve insanlar var. Her geçen gün binlerce insan yaşam, barınma, beslenme, sağlık, eğitim ve en temel insan haklarından mahrum kalmaktadırlar. İnsanlık adına utanç verici bu tablo bizlere uluslararası toplumun İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin temsil ettiği ilkeleri ve hassasiyetleri benimseme ve yerleştirme konusunda hala alınması gereken çok ciddi bir mesafe olduğunu gösteriyor. Tüm halkımızdan, kurumlarımızdan ve hayırseverlerden, insanlarımızdan beklentimiz bugün başlangıcını yaptığımız bu kampanyaya destek olmalarıdır. Bugün yetim ve öksüz çocukların, kimsesiz kalmış yaşlıların, tedavi olamayan hastaların ve çaresiz kalmış tüm insanların ellerinden tutma zamanıdır. Yeni evler inşa edelim, çadırları ısıtalım, çocuklara mont ve bot ulaştıralım, gıdasız kalan insanlara gıda ulaştıralım, kapısından ekmek girmeyen kapılara umut olalım. Eğitim görmek isteyen çocuklara kalem olalım, defter olalım, kitap olalım, sınıf olalım, okul olalım. Onlara umut olalım. Bugün burada dünyanın her yerindeki tüm mazlumların yanında olduğumuzu, onları asla yalnız bırakmayacağımızı herkese yeniden haykırıyoruz.
İlahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu hayır meclisini hakkımızda hayırlara vesile eyle, bizlerden kabul eyle. İlahi ya Rabbi, rahmetini ve mağfiretini umarak hayırlı işlerde bizleri muvaffak eyle.